Sevgili teraziler, şanslı bir dönemdesiniz. Çünkü Venüs artık sizde değişim zamanı, hayatınızla ilgili güzel kararlar alacağınız bir dönem içerisindesiniz. Eğer ki kendinizi değiştirmek adına, güzelleşmek adına, hayatınıza renk getirmek adına yeni eğitimler, değişimler yap- yapmak istiyorsanız eğer, bu dönemlerde çok bunun için şanslı bir dönemdesiniz. Gökyüzü de size çok destek sağlayacak bu dönem içerisinde. Özellikle Aralık'ın beşi ve iki bin on altının Ocağın on üçü güzel ve taze bir haber vermiş olalım. Bu döneme kadar gökyüzü sizi çok iyi destekleyeceğini söyleyebiliriz teraziler. Değişim için çok güzel bir dönem, eğitim için çok güzel bir dönem. Yer değiştirmek, ülke değiştirmek, şehir değiştirmek, ev değiştirmek adına çok güzel bir dönem. Yani köklü değişiklikler yapabilirsiniz ve kolaylıkla yapacaksınız. Hatta böyle girişimleri olmayanlar o aramızda var ise bile onların önüne çıkacak fırsatlardan dolayı ani kararlar verebilir sevgili teraziler. Artık hayatınızda rahat bir döneme gireceksiniz. Fakat önümüzdeki haftalarda bir sınavdan geçebilirsiniz. O yüzden bu hafta vereceğiniz kararlar çok önemli olacak. Lütfen bu hafta vereceğiniz kararların içerisinde yüzdeleri, riskleri çok iyi hesaplayın. Risk olan bir şeylerle fazla girişimde bulunmayın. Önünüze sunulan, önünüze gelen fırsatlarda da vardır bir hayır deyip onları kabul edip harekete geçin sevgili teraziler.